Atletico bu yazın en çılgın transfer yapan kulüplerinden biri oldu. Yüksek borçlarına rağmen nasıl bu kadar harcama yapabildiler? Kadrodaki büyük değişimle ne amaçladılar ve Atletico'nun amacı ne anlamaya çalışacağız. Sizce bu sezon ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde ne yapabilirler? Yorumlarınızı yazarken ben de başlıyorum. Atletico Madrid uzun yıllar boyunca İspanya'da Real Madrid ve Barcelona'nın gölgesinde kalırken bunun temel nedenlerinden biri işçi sınıfına hitap eden kimliği ve mücadeleci ruhu oldu. Real Madrid'in Galacticos olarak anılmasına karşın Atletico Los Colchoneros yani yatakçılar lakabını almıştı. Bu lakabın kökeni takımın ilk dönemlerinde ucuz yatak örtüsü kumaşlarından yapılan kırmızı beyaz çizgili formalara dayanıyor. Yani bu lakap bile kulübün mütevazı kimliğini anlatmaya yeter. Hatta Atletico Madrid'in daha az gösterişli Arganzuela semtinde yer alan eski stadı Vicente Calderon'da oynarken Real Madrid zengin Chamartin mahallesindeki Santiago Bernabéu'da oynuyordu. Bu fark bile iki kulüp arasındaki sosyal sınıf ayrımını gözler önüne seriyor. Real Madrid'in büyük başarılar elde eden zengin bir kulüp olarak algılanmasına karşın Atletico her zaman mücadelesiyle anılmış ve her sezon büyük takımlara meydan okuyan bir karakter sergilemişti. Hatta ben de Atletico Madrid kulübünü gezmeye gittiğimde amaçlarının kazanmak değil mücadele etmek, diğer iki büyüğe baş kaldırmak olduğunu söylemişlerdi. Bu sezonki transferler ise daha ötesini istediklerini gösterir nitelikte. Peki madem kendilerini o kadar büyük bulmuyorlar, nasıl bu transferleri yapıyorlar? Öncelikle Diego Simeone'nin yeniden sağladığı istikrara rağmen kulüp tarih boyunca pek istikrarlı değildi. 1987-2003 yılları arasında daha önce bir güvenli olmayan bina inşa ettiği için hapis yatan ünlü politikacı ve iş adamı Jesus Gil tarafından yönetiliyordu. Gil'in başkanlık döneminde kulüp 16 yılda 39 teknik direktör değiştirmiş ve pek istikrar sağlanamamıştı. 1992 yılında İspanya'da getirilen yasa ile kulüp önceki taraftar yönetiminden çıkıp halka açık bir spor şirketine dönüştü. 2000 yılında tam 20 yıl sonra ilk kez şampiyon olan kulüp 70 yılın ardından küme düşmüş ve 2003'te Gil'in hapis cezasıyla süreç sona ermişti. Atletico Madrid 2002 yılında La Liga'ya geri dönse de 2008 yılına kadar Şampiyonlar Ligi'ne katılamadı ve tam bir orta sıra takımı oldu. 2008-2009 yıllarında kulübün bütçesi 120 milyondan 80 milyon euroya düştü ve kulüp büyük borçlar altına girdi. Hatta 2011'de tam 155 milyon euro vergi borcuna sahiplerdi. 2011-12 sezonunda Simeone'nin göreve gelmesi ve aynı dönemde La Liga'da gelen finansal kurallar yeni yayın gelirleri kulübün finansal durumunu iyileştirme ve başarı elde etme sürecinde başlatan önemli iki unsur oldu. Simeone'nin yönettiği dönemde La Liga TV gelirlerinin yeniden dağıtımı, Şampiyonlar Ligi'ne katılım ve sahadaki başarılarla birlikte kulübün geliri büyük ölçüde artarken 2012-13 sezonunda kulüp gelirini 120 milyon euroya, 2018-19 sezonunda ise 368 milyon euroya çıkardı. Buradaki önemli etkenlerden biri 2015'te Çinli Dalian Wanda grubunun kulübün %20 hissesini satın almasıydı.
Hatta sonrasında hisseyi İsrailli milyarder Eden Ofer'a sattılar. Yine de borca girerek büyümeye devam eden kulüp aynı zamanda yeni stadyumun finansmanı için 160 milyon euro borç aldı ve transfer pazarında da risk almaya devam etti. Diego Costa ve Thomas Lemar gibi yüksek maliyetli transferler gerçekleştirdiler ki Covid-19 pandemisi de o dönemde bu borçları daha da zorlar hale getirdi. Tüm bu hareketlilik sonunda Kasım 2020'de kulüp toplam 999 milyon euro borç bildirmişti. Bunun üzerine 20-21 sezonunda gelen şampiyonluk ve 2021 yaz transfer döneminde Amerikalı yatırımcı Aras Management'ın %34 hisse alarak 182 milyon euro yatırım yapmasıyla borçlar biraz düşürüldü. Önceki Felix Costa gibi uçuk transferler yerine daha gösterişsiz olan Rodrigo de Paul, Matheus Cunha gibi oyuncular transfer edildi ve Antoine Griezmann kiralık olarak kulübe döndürüldü. Son 2-3 sezonda efsane teknik adam Simeone'nin de sürekli ayrılacağı konuşuluyor ama hoca bir şekilde takımda kalıyordu. Belki de bu borçlardan ve transfer kısıtlarından olabilir diye düşündüm. Çünkü hala bile geçtiğimiz yıl açıklanan borç 500 milyon euronun üzerinde. O yüzden gerçekten bu parayı nereden bulup da hala bu borcu döndürebiliyorlar anlaması güç. Hele bu yaz gelen transferlerle birlikte. Transferlere gelmeden tabii Simeone'nin son dönemde geçirdiği değişimi de anlamak gerek. Bu yapılan transferlerin ekonomik yüküyle birlikte oyuna da etkileri olacaktır. Diego Simeone imzası haline gelen savunma odaklı 4-4-2 dizilişini son dönemde daha ofansif bir 3-5-2 sistemine dönüştürdü. Bu sistem takımın hücum gücünü arttırarak özellikle Luis Suarez'in başrolde olduğu bir yapıya dönüştü. Suarez 20-21 sezonunda 21 gol atarak Atletico'yu şampiyonluğa taşırken bu başarı Simeone'nin daha ofansif bir oyun yapısına geçtiğinin ilk sinyallerini verdi. Yeni diziliş özellikle Yannick Carrasco ve Kieran Trippier gibi kanat oyuncularını da ön plana çıkardı. Trippier'in sağ kanatta, Carrasco'nun sol kanatta sergiledikleri performanslar hem hücumda hem de savunmada takıma önemli katkılar sağladı. Ayrıca orta sahada Thomas Lemar ve Marcos Llorente merkezden hücumlara destek vererek takımın atak etkinliğini artırdı. Koke ise derin bir oyun kurucu rolüne evrilerek takımın hücumlarını başlatmada kritik bir pozisyona geldi. Savunmada ise Mario Hermoso'nun üçlü defansın solunda sergilediği oyun takımın geriden oyun kurma ve hücuma hızlı geçiş yapma yeteneğini güçlendirdi. Simeone'nin bu yeni oyun anlayışı Atletico'nun topa sahip olma oranında da kendini gösterdi. 2020-21 sezonunda Simeone'nin takımı kariyerinde ilk kez maç başına %50'nin üzerinde topa sahip olma oranına ulaştı. Bu değişim Atletico'nun klasik defans oyunundan daha dengeli, topa sahip olmayı hücum önceleyen bir yapıya doğru evrildiğini ortaya koydu. Ancak bu değişim süreci her zaman sorunsuz ilerlemedi. 2021-22 sezonunda taktiksel değişimlerin ve kadroda yaşanan iniş çıkışların etkisiyle takımın performansı biraz istikrarsızlaştı. Jan Oblak'ın formsuz bir sezon geçirmesi ve Simeone'nin sık sık formasyon değiştirmesi takımın kimyasını da olumsuz etkiledi. Yine de Simeone, Antoine Griezmann'ın performansıyla birlikte ve 22-23 sezonunda sabit bir üçlü savunma kullanarak takımı yeniden toparlamayı başardı. Atletico bu süreçte hücum gücünü arttırmayı başarırken Simeone'nin savunma disiplinini tamamen terk etmeden daha dengeli bir oyun anlayışına geçtiğini görüyoruz. Bu evrim Atletico Madrid'in hem La Liga'da hem de Avrupa'da daha tehlikeli bir takım olmaya devam etmesini sağladı.
Atletico kuşkusuz bu yaz transfer döneminin de en agresif takımlarından biriydi. Hatta acaba bu sezon üçüncülüğü değil şampiyonluğu mu hedefliyorlar diye düşündürttüler. Az önce bahsettiğim yüksek borçlara ve önceki sezonlardaki daha masum transfer harcamalarına rağmen bu yaz transfer alışverişinden tam 91 milyon euro zarar ettiler. Bunu yaparken de büyük bir yeniden yapılanma olduğunu söylemem gerek çünkü çok oyuncu gitti. Vitolo, Depay, Hermoso, Savic, Paulista gibi tecrübeli isimlerin sözleşmesi biterken Saul ve genç oyuncu Vermeeren kiralandı. Çağlar, Morata, Omorodion Atletico düzeyinde ufak satışlar olurken en büyük satışları 52 milyon euroya Chelsea'ye giden Felix'le oldu. Gelenler ise az ama öz gerçekten. Musso Atalanta'dan Oblak'ı yedeklemek için kiralanırken geçen sezon coşan Sorloth 32, Euro'da kendini kanıtlayan Le Normand 34,5 milyon euroya geldi. Gallagher ise Chelsea ile yapılan Felix transferine bir nevi karşılık gibi 42 milyon euroya kadroya katıldı. En bomba transfer ise tabii ki Julian Alvarez transferi oldu. 75 milyon euroya gelen isim bonuslarla 95 milyon euroyu zorlayabilecek. Ayrıca stoperi yedeklemek için Barcelona'dan Lenglet kiralandı. Bence burada Barcelona'nın borçlar nedeniyle pek transfer yapamaması ve geride olacağı tahmin edilmiş olabilir. 3 değil ikinci olmak bile La Liga'da gelir farkı açısından önemli oluyor. Yine Şampiyonlar Ligi'nde yeni formatta daha çok iş yapabilecekleri hayal edilip ona göre bir plan yapılmış da olabilir. Tabi diğer yandan geçen sezon çok iyi geçmemişti ve Atletic, Real Sociedad, Girona gibi takımların da onlara yaklaştığı gerçeği kulüp için endişe verici bir durum. Bu transfer döneminde de bu yüzden hem bir yenileme yapmayı hem de aslında başından beri sizi yönlendirdiğim borçları azaltma işine gittiklerini söylemem gerek. Kağıt üzerinde 90 milyon euro transfer zararı gözükse de özellikle genç oyuncularla uzun yıllar imzalanan sözleşmeler finansal tablolarda bonservisin de yıllara bölünmesiyle daha ucuza gösterilebiliyor. Ayrıca giden oyuncuların son dönemde maaş bütçesini de bir hayli yükselttiği düşünüldüğünde aslında sadece maaş bütçesinden 50 milyon euro indirime gitmiş durumda Atletico. Oyuncu tarzları da düşünüldüğünde Diego Simeone'nin 2011'de göreve gelmesinden bu yana gerçekleşen en büyük değişim olabilir. Le Normand gibi La Liga'nın en istikrarlı stoperlerinden birini ve Sörloth gibi geçen sezonun en golcü ikinci oyuncusunu kadroya katmak büyük bir hamle. Gallagher ve Alvarez transferleri de Atletico'nun uzun süredir çözüm aradığı sorunları çözecek ve bence Şampiyonlar Ligi'ne daha uygun bir futbol oynamaya başlayacaklar. Gallagher merkezden ceza sahasına koşularıyla geçen sezonki gol asist istatistiklerine ulaşabilir. Alvarez de yine Simeone'nin sistemine mükemmel uyum sağlayabilecek bir oyuncu. Hem gol atma hem de oyun kurma yeteneğine sahip ve savunmada da takımına katkı sağlayabilecek yapıda bir isim. Bu yönleriyle Griezmann'ın yanına müthiş bir takviye olabileceğini düşünüyorum. Griezmann, Sörloth ve Alvarez'den oluşan bir hücum hattı Avrupa'nın en tehlikeli üçlülerinden biri haline gelebilir. Oynadığı üçlü formasyonlarla da bu üçlüyü arkada kaldırabilirler gibi duruyor ama sezon pek de istedikleri gibi başlamadı. Villarreal deplasmanında Griezmann Sörloth ikilisi oynadı, beraberlik geldi. İçeride Girona'ya karşı Griezmann Alvarez ikilisi oynadı, farklı galibiyet geldi. Yine içerideki Espanyol maçında bu kez Alvarez Sörloth ikilisi oynadı, yine beraberlik geldi. Milli ara öncesi son maçta Bilbao deplasmanında ise yine Griezmann Alvarez ikilisi sahadayken kazandılar. Milli ara dönüşü ise Valencia karşısında yeniden Griezmann Sörloth ile başlayıp 3-0'lık galibiyeti aldılar.
Bu maçta da Sörloth'tan sonra Alvarez ve Gallagher da siftahını yaptı. Burada benim dikkatimi çeken her maçta farklı 11'ler ve dizilişler görüyor olmamız. Yani hoca bu hücum üçlüsünü ilk 11'de bir arada başlatmamış ama sürekli bir şeyler deniyor. Önceki sezonlarda da çok maçtan maça formasyon değişikliği yaptığını görüyorduk ama ideal oyunu bulmayı başarabilirlerse ikinciliği ve yine Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali zorlayabilecek hale gelebilirler. Çünkü Barcelona sezonu harika girse de Real çok yeni yıldızlarla doğru sistemi bulamıyor. Burada onları öve öve bitirememiştik. Bakalım belki de yine birilerini lanetlemişimdir.